Arkadaşlar merhaba. Dersimize geldiniz. Hoş geldiniz. Bu dersimizde artık iyonik bileşikleri bitiriyoruz. Ama nasıl? Tabii ki artık adlandırarak. Kökleri, anyonları, katyonları hepsini yazdım. Bir önceki dersimiz çok verimli olduğunu düşünüyorum. Adlandırdım. En gıcık akılda tutulmayan şeylere pratikler vermeye çalıştım. O dersimi dinlemeyen arkadaşlar mutlaka arkadaşlar takip etsinler ve bu videoyu öyle izlesinler. Çünkü önceki dersimizde yaptığımızı sadece pekiştireceğiz. Artık adlandırmaları nasıl yapıyoruz? Kuralları söylüyorum. Şimdi metal, ametal ve metal kök bileşiklerini nasıl adlandıracağız? İyi bakın. Direkt olarak metalin adı diyeceğiz. Artı ametalin adı. Burada da çok basit. Metalin adı artı kökün adı. Şurada sadece şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Eğer metal değişken değerlik alıyorsa şu araya Roma rakamıyla metalin değerliğini yazıyoruz. Ne zaman? Metal değerlik değiştiriyorsa. Değerlik değiştiren metalleri ben zaten yazmıştım. Hatırlarsanız işte krom, kobalt, mangan, kalay, kurşun, demir, işte civa ve bakır arkadaşlar. Bunlardan biri olursa ister ametalle ister kökle birleşsin hiç önemi yok. Bakın şunların adını okuduktan sonra değerliğini yanına yazıyoruz. Ondan sonra ametali ya da kökü okuyoruz. Kural bu. Şimdi bakıyoruz. Bir daha diyorum. Bunlara dikkat. Çünkü Roma rakamı bunlarda işin içine giriyor. Devam ediyorum. Bunun dışındaki metallerde direkt okuyun. Metalin adı, ametalin adı. Hepsinin nasıl okunduğunu tek tek anlatmıştım. Gelin bakalım. Şimdi burada metal var. Burada hidroksit kökü var. OH-1'e hidroksit kökü demiştik. O zaman okuyoruz. Evet. Sodyum hidroksit. Şimdi evet, potasyum ve NO2'ye nitrit, NO3'e nitrat demiştik arkadaşlar hatırlarsanız. NO2 neydi? Nitrit. NO3 nitrat. O zaman yazıyorum. Potasyum nitrit. Evet. ClO arkadaşlar oksijen 4 tane olursa perklorat, oksijen 1 tane olursa hipoklorit demiştik. Yani lityum, metalin adını okuyorum. Hipoklorit.
Evet, alüminyum fosfat 4 tane olursa bakın PO4 olsa eksi 3, bir de PO3 olabilir eksi 3. Fosfat, fosfit. PO4 olduğu için fosfat diyeceğiz. Alüminyum fosfat. Evet, hatırlayın SO4 eksi 2, SO3 eksi 2. Sülfat, sülfit. O zaman yazıyoruz. Hepsini size hatırlatmaya çalışıyorum. Farklarını da hatırlayın. Kalsiyum sülfit. Devam. Evet. Manganın değerliğine bakıyoruz. Manganın değerliği arkadaşlar eğer artı 7 ise permanganat, artı 6 ise manganat diyoruz. Dikkat edersek şimdi sodyum artı 1. Dolayısıyla burası eksi 1 oldu. Bakın burada mangan artı 7 değerliklidir. Bakın 4 tane oksijen eksi 8 yapar. Eksi 1 olması için manganın artı 7 olması gerekir. O zaman nasıl okuyorum bu kökü? Permanganat. Çünkü per hiperden geliyor. Çok anlamında. O zaman yazalım. Sodyum permanganat. Şimdi şu olaya bakarsak burası eksi 2. Eksi 1'e permanganat ya da eksi 2'ye manganat diyorduk arkadaşlar. Buradan hatırınıza getirebilirsiniz. Bu şekilde kalsiyum manganat. Evet. Çinko dikromat. Cr2 dikromdan gelsin hatırınızda demiştim. D2 demektir zaten. Dikromat. Baryum sülfat. Bakın SO4 olursa sülfat, SO3 olursa sülfit. İkisi de eksi 2 anyonudur. Yani biz yazıyoruz. Baryum sülfat arkadaşlar. Evet. Şimdi geçelim ekranın sağ tarafına. Oksijeni metallerle oksit diye okuyorduk. Magnezyum oksit. Dikkat edin örneklerime, henüz değerlik değiştiren metalleri yazmadım. Evet, NO3 kökü hatırlıyoruz. Bakın NO3 eksi 1, bir de NO2 eksi 1. NO3 olursa nitrat, NO2 olursa nitrit. O zaman kalsiyum nitrat. Amacımız arkadaşlar el alışkanlığı, göz alışkanlığı ve nasıl yaklaşacağımız. Bakın CO3'e karbonat demiştik. Bu da potasyum. O zaman direkt olarak okuyoruz. Metalin adı, kökün adı, bu kadar. Böyle 2 mi 2 D mi sakın aman ha. Potasyum Karbonat. Metallerde D mi okunmaz arkadaşlar. Metalin direkt adı okunur. Evet, potasyum fosfat. PO4'ün fosfat, PO3'ün fosfit olduğunu söylemiştik. Yazalım. Potasyum fosfat. Devam. Çinko sülfür. Kükürdü sülfür diye okuyorduk. Hatırlayın. Çinko sülfür. Buna sülfat der, sülfit der. Hepsini hemen yanlış yanlıştır dersiniz. Gerçek sülfürdür. Potasyum siyanür. CN kökeni siyanür demiştik. Hatırlayın. Potasyum siyanür. Evet. Gümüş kromat arkadaşlar. Cr2 olsaydı dikromat diyorduk. Hemen yazalım. Gümüş kromat. Gümüş değerlik değiştirmez. Kalsiyum hidrür. Hidrojeni hidrür diye okuyoruz. Hemen yazıyoruz. Kalsiyum hidrür. Potasyum MnO. Potasyum artı 1 arkadaşlar eksi 1. Eksi 1 olursa biz buna ne diyorduk hatırlayın? Manganat. Eksi, özür diliyorum. Eksi olursa permanganat olur. Çünkü mangan burada artı 7'dir. Yazalım. Potasyum permanganat dedik ve bu şekilde adlandırmalarımızı yaptık. Evet, ne demiştik? Eğer metal değişken değerlik alıyorsa çok önemli. Bakın ne yapıyorum? Bir daha söylüyorum. Metalin adını oku artı Roma rakamıyla metalin sayısını değil, en çok karıştırılan yer orasıdır. Metalin değerliği parantez içine yazılır. Daha sonra kökse kök, ametalse ametalin adı okunur. Evet, şimdi arkadaşlar gelin bunu pekiştirmeye çalışalım. Oksijen eksi 2. Dikkat ederseniz burada hareket noktası arkadaşlar sağ taraftır. Çünkü sağ tarafın değerliğini biliyoruz. Ona göre metal değişken değerlik aldığı için metali en son yazıyoruz. Oksijen eksi 2. Önce sağ tarafı yapıyorsun. Bunun yükünün 0 olması için demir artı 2 olacak. Bakın nasıl okuyorum? Demir diyorum. Metalin adını yazdık. Metalin değerliği bakın sayısı 1 ama değerliği 2. Roma rakamıyla 2. Oksijeni zaten nasıl okuyorduk? Oksit diye okuyorduk. Devam. Oksijen eksi 2. 3 tanesi eksi 6 yapar. 2 tane demirin de artı 6 yapması lazım. Yani demirin değerliği artı 3 oldu. Bu defa ne diyoruz? Demir 3 oksit. Evet, sülfat eksi 2 idi. O zaman demir de artı 2'dir. Okuyoruz. Demir 2 sülfat.
Demirin bir daha diyorum değerliğini yazıyoruz. Size demir 3 der 1 der, hatalı arkadaşlar. Kükürt eksi 2 alırdı. 3 kere eksi 2 eksi 6 bakın. Buranın artı 6 olması lazım. 2 tanesi artı 6 ise bir tanesi artı 3'tür. O zaman yazıyorum. Mangan şu 3'ü Roma rakamıyla yazdım. Geriye kalanına da sülfür dedim. Evet, oksijen eksi 2, 2 tanesi eksi 4 yaparsa kalayın bir tanesinin artı 4 olması lazım. Yazalım. Kalay 4 oksit. Devam. Flor eksi 1 olduğuna göre 3 tanesi eksi 3 yapacaktır. Krom da buradan artı 3 olacaktır. O zaman ne yazıyorum? Krom 3 florür. Oksijen eksi 2 ise mangan da artı 2'dir. Hemen yazıyoruz. Mangan 2 oksit. Nitrat eksi 1'dir. 2 tane vardır. Eksi 2 yapacaktır. Bakır da demek ki artı 2'dir. O zaman yazıyoruz. Değerliğini yazacağız. Bakır, bakın tepedeki bulduğumuz değerliği yazdık Roma rakamıyla. Ondan sonra nitrat kökünü okuduk. Devam. Oksijen eksi 2 ise bakır artı 2'dir. O zaman ne deriz? Bakır 2 oksit. Şimdi geldik şuraya. Oksijen eksi 2. 3 tanesi eksi 6 yapar. 2 tane kromun artı 6 olması için bir tanesinin artı 3 olması lazım. O zaman yazıyorum. Krom, bir tanesinin değerini bulacaksınız her zaman. 3 oksit. İşte bunun gibi arkadaşlar. Evet, şimdi şuradan devam. Sülfat eksi 2 idi. Demir de artı 2'dir. O zaman yazıyoruz. Demir 2 sülfat. Klor eksi 1'dir. 2 tanesi eksi 2 yapar. Kalayın artı 2 olması gerekir. O zaman kalay 2 klorür. Karbonat eksi 2'dir. Demir de artı 2. Arkadaşlar buna göre okuyoruz. Bakın demir kökümüz 2 karbonat. Şimdi şuraya bakalım. Kükürt eksi 2, alüminyum artı 3 olması gerekir. Bu durumda arkadaşlar alüminyum iyi bakın 3 demiyorum. Ve buraları da almıyorum. Araya bunu atıyorum. Neden? Dalıp gitmeyin arkadaşlar. Çünkü alüminyum değerlik değiştirmez. Direktmen alüminyum sülfür diyeceksiniz. Buna dikkat edin. Evet, değerlik değiştiriyor mu? Değiştirmiyor mu? Bakın NO3 nitrat eksi 1 köküydü. 2 tanesi eksi 2 yapar. Demirin artı 2 olması gerekir. Ve demir 2 nitrat diye okuruz. Klor eksi 1'dir. 2 tanesi eksi 2 yapar. Bakın kobalt da artı 2 olmak zorundadır. O zaman kobalt 2 Klorür. Oksijen eksi 2'dir. 3 tanesi eksi 6 yapar. 2 kromun artı 6 yapması için bir kromun artı 3 yapması gerekir. Krom 3 oksit deriz arkadaşlar. Nitrat eksi 1'dir. Bakır da artı 1 olduğuna göre bakır değerlik değiştiriyor. 1 nitrat. Mangan eksi 2, oksijen eksi 2, pardon, iki tanesi eksi 4'tür. Manganın artı 4 yapması gerekir. Yani mangan 4 oksit arkadaşlar. Evet, oksijen eksi 2 idi. 2 tanesi eksi 4. Burada da kurşunun artı 4 alması gerekir. Çünkü bir tane var zaten. Yani Pb dediğimiz bizim kim? Kurşun. Bakın Roma rakamıyla 4 yazdık. 4 oksit. İşte arkadaşlar metal değerlik değiştiriyorsa bu şekilde yazıyoruz. Umarım dersimiz arkadaşlar faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde ise artık kovalent bağlı bileşiklere geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.